Farklı rezonanslarda deprem deneyi. Sizlere bu durumu kolayca açıklamaya çalışacağım. Şu an uzun yapının sallandığını, orta ve kısa yapının sabit kaldığını görüyorsunuz. Yalnızca uzun binanın sallanması, zeminin yavaşça ileri geri hareket ettirilmesinden kaynaklanıyor. Eğer zemini biraz daha hızlı hareket ettirirsek, orta uzunluktaki yapının diğer iki yapıya göre daha şiddetli sallandığını görebiliriz. Kısa ve uzun binanın nasıl sabit kaldığını görüyor musunuz? Zemini ileri geri olacak şekilde biraz daha hızlandıralım. Hızlanan zeminde kısa yapı hareket etmeye başladı. Orta ve uzun yapının hareket etmediğini görüyoruz. Depremde rezonans ve bina arasındaki bağlantı bu şekilde. Sarsıntının çeşidine göre etkilenen bina yapısı değişir kısaca.